Ergün Diler, modifiye. Yeni dengeyi görmek, koklamak ve geleceğe bakmak için iki önemli isimden faydalanalım. Bugün iki isme bir mercek tutarak ilerleyelim. Yıllar önce yazdıklarımın bir sağlamasını da yapmış oluruz. Özellikle insanlara yalan yanlış bilgiler vererek akıllarını karıştırıp zehirleyenlere de bir uyarı yollamış olalım. Sanırım eğitim sistemimizin sonucu olarak kimse olaylara küresel bakmıyor. Herkes kendi evinin önünden tüm gelişmeleri yorumluyor. Bence Osmanlı Habburg-Romanovların tasfiyesinden başlayıp iki Dünya Savaşı'nın sonunda getirilen ekonomik sistemi, asıl oyuncuları ve rakipleri sıralayıp Türkiye'ye bir konum belirlenmeli. Yani siyaset kurumu dünyadaki kurguyu bilmeden gidemez. İzin vermezler. Zorlanırız. Dün Çin'in bugün de Hindistan'ın yaptığı gibi kurguyu görüp deşifre edip yürümeliyiz. Gücümüz zaten fazlasıyla var. Bir de oyun kurucuların gücünden faydalandık mı önümüzde kimse duramaz. Büyük olmak için büyük oyunu görmek durumundayız. Bu benim düşüncem. Beni bağlar. Umarım yanılan ben olurum. Birkaç gündür Hindistan özelinden gidiyorum. Daha önce de yazmıştım. A B D uzun zaman önce o sayfayı açtı. Herkes Çin'le yakın temas kurarken, kanallar ararken, onlar Delhi üzerinden Pekin'i de etkileyecek bir satranca başladı. Elon Musk ve Bill Gates'ten gidelim. Tesla'nın patronu Elon Musk'ın biyografisini yazan Walter Isaacson, Washington Post gazetesine verdiği röportajda Musk'ın Ukrayna'daki Starlink ekipmanının kullanımını Pentagon'a devrettiğini söyledi. Elon Musk savaşın ilk dönemlerinde Ukrayna'nın Starlink uydularına tam erişimine izin vermiş ancak daha sonra konuyla ilgili duyduğu endişelerden dolayı Kırım gibi hassas bölgelerde bazı kullanım kısıtlamalarına gitmişti. Isaacson, konuyla ilgili açıklamasında şu ifadeleri kullandı, tüm bunlar yaşanırken onunla konuştum. Ve bir gece bana, neden bu savaşın içindeyim? Starlink'i insanlar rahatlasın, Netflix'ten film izlesin ve oyun oynasın diye yarattım. Nükleer savaşa yol açabilecek bir şeyler yaratmak istemedim, dedi. A B D'li yazar, Musk'ın bundan sonra bazı Starlink ekipmanlarını satmaya ve tüm kontrolünü A B D ordusuna devretmeye karar verdiğini ve coğrafi sınırlamalar üzerinde bir kontrolü kalmadığını söyledi. Musk'ın Starlink'in askeri versiyonu olan Starshield isimli bir projesi daha olduğunu hatırlatan Isaacson, bu projenin de orduya devredildiğini söyledi. Yani Pentagon, herkesin bildiği, tanıdığı, alkışladığı Elon Musk'ın yanındaymış. A B D'deki bu uyum küresel planlarda beraber adım atmalarının önünü açıyordu. O senkron adamları büyük yapıyordu. Bizde ise iş dünyası iktidar belirlemek için uğraşırdı. Devam. Ben takip ettiğim için notlarım arasında vardı zaten. Yıl daha iki bin iki, AK Parti iktidara geliyor, Microsoft'un patronu Bill Gates ise Hindistan'a dört yüz milyon dolarlık yatırım kararı alıyordu.
O tarihlerde Hindistan'ı tek sütun haber yapan yok buralarda. Aradan üç yıl geçiyor, Bill Gates Davos için İsviçre'ye geliyor. Oradaki ziyaretlerini bitirince dört saatliğine Ankara'ya iniyordu. Başbakan Erdoğan'ın davetlisi olarak. Gates, çok kalamıyordu. Erdoğan'la sohbet, çok içten ve akıcıydı. Türkiye'nin teknolojik hedefleri, A B D'li patronda heyecan meydana getiriyordu. O da sözün bir yerinde, Hindistan gibi Türkiye'de de bilişim teknolojileri alanına yatırım yapın ve yeni iş alanları yaratın. Hindistan, bu konuda üniversitelere yatırım yaptı ve yazılım konusunda dünyada söz sahibi olan bir iş gücü yarattı. Türkiye'nin de bunu yapabileceğini ve sahip olduğu genç nüfusuyla teknoloji alanında daha başarılı olacağını düşünüyorum, dedi. Yani iki bin beşte Türkiye'ye geliyor, başbakanla görüşüyor yine, Hindistan, diyordu. Gates, A B D derin devletinden ayrı değildi. Kendi kafasına göre ülke belirleyip yatırım yapamazdı. Hiçbir büyük A B D şirketi de yapamazdı. Derin denilen devlet, devletin en tepesindeydi. Çalışma biçimleri böyleydi. Aynı yöne kürek çekerlerdi. Bizden farklı yönleri de buydu. Neyse. beş yıl sonra tarihler iki bin dokuzu gösterdiğinde Bill Gates Hindistan'a geçiyordu. Ümit bağladığı coğrafyayı keşfediyordu. Yaklaşık on dört sene önce bir konferansa katılıyor ve orada Hintliler e şunları söylüyordu, başlarda Hindistan'daki I T sektörünün hızla gelişmesi ucuz işgücü üzerine kuruluydu. Ancak diğerleri de bu özelliği kazanırken siz, tek farkınızın bu olmasını istemezsiniz. Ucuz işgücü sürdürülebilir değildir. Microsoft gibi dev firmalar Hindistan'dan faydalanıyor ve Hindistan'ın bu alanda gelişmesini istiyor. Ayrıca Hindistan'ın rakibi olan Çin oldukça tehlikeli bir ortak. Amerika'nın alternatiflere ihtiyacı var. Çin'deki bin yüz Ar-Ge merkezine karşılık Hindistan'da sekiz yüzden az Ar-Ge merkezi var. Çin, Ar-Ge merkezlerine vergi kolaylıkları, özel ekonomik bölgelerde ileri teknoloji altyapı, araştırmaların değerlendirileceği endüstrilere kolay erişim ve işbirliği imkanı sunuyor. Hindistan hükümeti yeterli kararlılığı göstermiyor, altyapı imkanları sunmuyor. Hindistan bu konuda yetersiz kalınca da Hintli araştırmacılarının çoğu Amerika'ya gidiyor. Ayrıca Hindistan'da bir yılda yüz bilgisayar profesörü yetişiyor ki bu da Amerika ve Çin'e göre çok küçük bir rakam. Çoğaltmaya kalkarsam örnekler buraya sığmaz taşar. Anlatmak istediğim A B D içindeki bir akıl Avrupa'yı öyle ya da böyle, o şekilde ya da bu şekilde kontrol ederek kendi kurgusuna ortak ediyor. Bunu başarıyor. İki yıldır yazdığım gibi Rusya'nın Ukrayna savaşını başlatması Kiev'i etkisiz kılmasının ana amacı Almanya'nın ve beraberinde A B'nin Washington'a taşınmasını sağlamaktı. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti, diyerek A B D'ye meydan okuyan Macron da tası tarağı topladı, aynı yöne koşmak zorunda kaldı.
Dahası Afrika'da hiç ummadığı darbelerle sarsıldı. Özellikle enerjide, endüstride çağ değişirken, A B D derin devleti, rekabet ettiği Avrupa Birliği'ni olası rakip ittifaklara karşı yanında tutuyordu. Bence anlaşılmayan buydu. Kağıt üzerinde A B D, İngiltere, Avrupa ve Çin büyük ve iddialı eksenlerdi. Kendi aralarında yakınlık olsa da rekabet hiç bitmiyordu. İngiltere burada Çin üzerinden büyük oyunu ele geçiriyor ve A B D'ye kadife eldivenle darbe vuruyordu. A B D'de Rusya ile olan gizli, bilinmeyen yakınlığını kullanarak silahı öne çıkartıyor, A B'nin eline mahkum olmasını sağlıyordu. Rusya'nın gizli ortak olduğu, bir nokta dört milyar nüfusuyla Hindistan'ın yeni oyuncu olarak yer aldığı, beş yüz elli milyonluk kitlesiyle zenginliğiyle Avrupa Birliği'nin "tamam" dediği ve A B D'nin gücünü esirgemediği koalisyona bir de Arapları kattığınızda karşı konulamaz bir güç tanımı ortaya çıkıyordu. Bunlar olur olmaz bilemem. Ancak adamların bakış açısı, kurguları, dünyayı analiz etme biçimleri bu. Asla ve kata yerel ve küçük ölçekli mercek kullanılmıyor. Bu pencereden baktıkları için de Hindistan üzerinden tam da bu koalisyonu birbirine bağlayacak olan baharat yolunu hayata geçirmek istiyorlardı. Açıklamasalar da amaçları Çin'i ve arka plandaki asıl oyuncu İngiltere'yi de kontrol etmek, aynı lig içinde eritmekti. Türkiye ise on beş Temmuz sonrası samimi olarak ilk yardıma koşan İngiltere ile yol arkadaşlığı yapmaktaydı. Doğal ve anlaşılırdı. A B D'nin Türkiye'ye ihtiyacı en az İngiltere kadardı. Binlerce kez yazdığım gibi Türkiye'siz olmazdı. Yazıyı bitirirken Ruslarla iş yapan isimlere ve şirketlere A B D'den yaptırım geldi. Gülümsedim. A B D asla Türkiye'yi kaybetmek istemez. Alınan ve alınması muhtemel kararlar Türkiye'yi, Başkan Erdoğan'ı masaya davet içindi. Olana bitene buradan bakın. Yeni rollerin dağıtıldığı yeni bir evreye giriyorduk. iki bin beşte Bill Gates, Hindistan, diyor, on sekiz yıl sonra karşımıza, kritik oyuncu olarak Narendra Modi çıkıyordu. Tesadüf mü? Düşünmeye değer.